Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan Hoca, matematik öğretmeniyim. Sizinle bugün karmaşık sayılar kısmını işleyeceğiz. Karmaşık sayılar aslında ayrı bir konuydu. Hani bundan bir 8-10 sene önce diyelim. Hani uzunluk olarak da hatır sayıları ve uzunluğu da vardı. Bunu da kırpa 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 böyle çok küçük bir kısmı kaldı. Hemen ikinci dereceden denklemlerin aslında içinde veriliyor ama biz gene ayrı bir başlık altında küçük de olsa bunu elimizden geldiğince size güzel bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar gelelim karmaşık sayılar kısmına. Şimdi arkadaşlar karmaşık sayılar. Hemen şöyle bir kırmızı kalemimizi alalım. Bu arada eldivenlerimizi goy goy olsun diye değil, öğrencilerimize örnek olalım diye taktık. Bunu da bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar karmaşık sayılarda x kare eksi 9 eşittir 0 ise diyor. X eşittir 3 veya x eşittir eksi 3 olduğunu zaten bunu artık herkes biliyor değil mi? Bunu atıyorduk karşıya. Ne olacak buradan? X kare eşittir 9 ise x bir 3, x bir de eksi 3'tü. Ama eğer x kare artı 9 eşittir 0 ise karşıya attığımız zaman abi ne olacak? X kare eşittir eksi 9 ve hiçbir reel sayının karesi negatif olmayacağından, bak hiçbir reel sayının karesi negatif olmayacağından denklemin reel sayılardaki çözüm kümesi boş kümedir diyorum. Tamam abi, çok güzel. Peki o zaman ben karmaşık sayıları çözmek için karesi eksi 9 olan bir sayı bulmak için karesi eksi 1 olan bir sayı tanımlamamız gerekiyor diyoruz. Tamam. O zaman ben kök içinde eksi 1'e i diyorum arkadaşlar. İki tarafında parantez karesini aldığımız zaman kökle kare gidiyor. İ kare de eksi 1 oluyor. Şimdiki kısma kadar bu bilgiyi bilmem benim için önemli. Zaten daha detaylı sorularda karşımıza çıkacak. Hemen şimdi o zaman aynı soruyu aldık hemen bak. Hemen buraya yazdık. X kare artı 9 eşittir 0 ise çözüm kümesi diyor. Yani benden adam x'in değerlerini mi istiyor? Abi attık karşıya x kare eşittir eksi 9 yazmışız. İse x kare eşittir. Abi artık ben eksi 1 gördüğüm yere ne yazmışım? İ'nin karesi. Hocam peki ben bunu niye böyle yazdım? Bak şimdi abi. Benden adam x'in çözüm kümesini istiyor. Hemen iki tarafında karekökünü aldık. Kökle kare gitti. Buradan x1 9 dışarıya 3 diye çıktı. I kare de i diye çıktı. Bir böyle olacak. Bir de Bunun eksilisi mi olacak abi? Çünkü niye? Çift kuvveti kökle götürdüğün zaman bu mutlak değer x eşittir 3i diye çıkar. Bu da iki şekilde çıkardı. Demek ki benim çözüm kümem ne oldu? X eşittir 3i, x eşittir eksi 3i oldu. Hemen şimdi diğer soruda da çarpma işlemi vermiş. Yazdığım kağıda sığmaz diye ekstra böyle daha anlaşılır bir şekilde olsun diye arkadaşlar böyle başka bir kağıda yazıyorum. Şimdi hepsi çarpma işlemi. Sakın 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 hocam hepsinin kökün dereceleri aynı. Hemen hepsini tek bir kökte yazayım. Çarpayım muhabbeti yapma abi, yanlış bulursun. Hepsini ayrı ayrı yazıp kökten çıkaracağız. Eksi 4. Ben eksi 4 yerine eksi gördüğüm yere i'nin karesi yazıyorum. Çarpı. Eksi gördüğüm yere i'nin karesi. Eksi gördüğüm yere i'nin karesi. Sonra i kare i diye çıkacak. 4 de 2 diye çıkacak. 2i çarpı i kare i diye çıkacak. 8 nasıl çıkar abi? 2 kök 2 diye çıkar. Bir de i de çıkmıştı. O zaman 2 kök 2 çarpı i'den 2i çarpı kök 2. Bak hata yapmıyoruz. I kare i diye çıkacak. 2 de içeride kaldı. Hemen şimdi. 2 kere 2 4. Kök 2 çarpı kök 2 kök 4. O da 2 diye çıkacak. O zaman 2 kere 2 4. Buradan da 2 geldi 8. Kaç tane i var? 1, 2, 3. I küp. Hocam i küp zaten neydi? Eksi i'ydi. O zaman eksi 8 i oldu arkadaşlar. Yine diyorum sakın hepsini tek bir kökte yazıp çarparsan eksi 64 bulursun. Eksi i kare diye yazarsın. Oradan sonucu 8i bulursun. Ama bak cevap eksi 8i. Ona sakın atlamıyorsunuz. Hemen geldik bu soruya. Vermiş gene. Hemen gene eksi gördüğüm yere i kare yazıyorum. Eksi gördüğüm yere i kare yazıyorum. Aynı şekil. 25 5 diye çıktı. İ kare de i diye çıktı. 81 9 diye çıktı. İ kare i diye çıktı. Eksi, bak bu işlemin eksisi 4 2 diye, i kare de i diye. 5 artı 9 14. 14 eksi 2'den 12 i olmuş oldu. Şimdi küçük bir tanımımız var. Hemen bir tanımı öğrenelim önce. Tanım. A, B elemanıdır diyor reel sayılar ve kök eksi 1 eşittir i ise, i olmak şartıyla diyor, z eşittir a artı bi şeklinde yazılan sayılara karmaşık sayılar denir. Tamam hocam? Güzel. Ben bunun iki şekilde Düzenlenmiş hali var. Bir reel kısım diyorum, bir de imajiner yani sanal kısım. Hocam reel kısım ne? İ'ye bağlı olmayan kısım. Sanal kısım ne hocam? İ'nin katsayısı yani B. İ'yi yazmana gerek yok bir daha. İmajiner kısım demek, i'nin katsayısı demek. O zaman hemen şöyle küçük iki tane bir örnek vermişiz. Z eşittir 4 eksi 6 i demiş. Bunun reel kısmı nedir abi? 4. İmajiner kısmı nedir? Eksi 6. Evet, burada reel kısım 5. İmajiner kısım eksi 4. Bak gidip de hemen Kamil gibi hemen aa bak bu hemen en baştaki reel diye atlamıyorsun. Tamam mı? Evet. Hemen küçük bir hatırlatma yapmışız burada. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminin diyor kökleri x1 ve x2 olsun. Diskriminant yani b kare eksi 4ac sıfırdan küçükse denklemin kökleri sanaldır. Tamam hocam. Tamam, çok güzel. Biz reelde çalışırken ne demiştik abi? Eğer denklemin diskriminantı sıfırdan küçükse reel kök yoktu. Ama artık ben kendime kökün içi eksi olan bir sayı tanımladığım için artık bunu bu konuda aktif şekilde kullanacağız. O zaman hemen geldik sonraki soruya. Şimdi vermiş, çarpanları ayırsak x kare eksi 2x artı 2 eşittir, pardon, eksi 2x artı 2 eşittir 0. Şimdi çarpanlara ayrılmıyor. X'e x yemez. 2'ye 1 sıkıntı çıkartıyor bana. Demek ki ben bunun hemen bir deltasına bakayım hadi. Delta neydi? B kare eksi 4 AC. Ne olacak? Eksi 2'nin karesi. Eksi 2 çarpı, pardon, eksi 4 çarpı A neydi? 1 çarpı C neydi? 2. Peki. Eşittir. Eksi 2'nin karesi 4. 4 kere 2 8. AB sıfırdan küçük çıktı. Demek ki bu geldi. Tamam, hiç sıkıntı yok. Benim kök bulma formülüm neydi? Artık demek ki bu benim neyim oldu? Diskriminantım oldu. Hemen benim kök bulma formülüm neydi? Eksi b artı kök delta bölü 2a idi. Ne olacak abi? Eksi b diyor. Eksi işlemin eksisi. Bir de burada b'nin işareti de eksi 2. Eksi eksi 2'den artı 2. Artı kök. Hocam ben artık diskriminantı zaten eksi 4 bulmuştum. O zaman ben burada yerine yazarsam eğer 4 i kare mi yazacağım? Bölü a zaten 1, 2. Hadi hemen bir düzenleyelim buradan. X1 ne olacak?
2, 4, 2 diye çıktı. I kare de i diye çıktı. 2i bölü 2. 2 parantezine aldık mı? 1 artı i benim x birim olacak. Arkadaşlar karmaşık sayılarda eşleniğidir. İkinci köklü demek ki neymiş? 1 eksi i olur. Demek ki ilk denklemim, ilk köküm 1 artı i, ikinci köküm de 1 eksi i diyorum. Bunları ben böyle çözmüyorum. Bunu da böyle çözüp sonradan size kendi çözdüğüm yöntemi göstereceğim. O da çok şekil bir çözüm olacak. Size hangisi daha kolay gelirse. Hemen baktık. X, x 5'e 1. Abi eksi 5 olsaydı çok böyle şeker bir soru olurdu değil mi? Ama maalesef adam artı 5 vermiş. Tamam. Hadi o zaman hemen bir delta hesaplayalım. Gene b kare eksi 4ac. Ne olacak buradan? Eksi 4'ün karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 5. Artık bu kısımları arkadaşlar birazcık daha hızlı geçiyorum. Eksi 4'ün karesi 16. 4 kere 5 20. Hocam gene eksi 4 geldi. Tamam abi güzel. Deltası gene eksi 4 ve sıfırdan küçük. Demek ki reelde kökü yok. Sanal kısma geçiyorum. Tamam. O zaman hemen x1 neydi? Eksi b artı kök delta bölü 2a idi. Buradan x1 ne olacak? Eksi eksi 4'ten 4 artı kök delta. Delta neydi? Eksi 4'tü. Kök içine 4 i kare bölü a neydi? 1, 2. Hadi hemen düzenleyelim. 4 artı 4 2 diye çıkacak. I kare de i diye çıkacak. Bölü 2. 2 parantezine al. 2 artı i bölü 2. Gitti. X birim ne oldu? 2 artı i. X2'm de bunun eşleniydi. Eşlenikte sadece arkadaşlar i'li kısmın işareti değişir. Eksi ise artı olur, artı ise de eksi olur. Bilgin olsun. Demek ki bunun çözüm kümesi budur diyoruz. Şimdi bunları Furkan Hoca nasıl çözüyor? Tabii ki de bu bulduğum yöntem kendi yöntemim mi? Hayır. Hani bunu yıllardır hani zaten aktif şekilde kullanılan bir şey. Ama çok fazla gösterilmiyor. Hadi hemen gelin şu ikisini hemen hızlıca kendi çözdüğüm yoldan da size göstereyim. Şimdi arkadaşlar x kare eksi 2x artı 2 eşittir 0. Hocam ya x kare var, eksi 2x var. Hani bir çarpanlara ayırma andırıyor sanki buradan. O zaman ben burayı bir şeyin parantez karesi olarak yazmam lazım. O zaman hemen ben burayı eksi 2x artı 1 eşittir eksi 1 diye yazıyorum. Eksi 1 at sol tarafa, artı 1, 1, 1 daha 2 oldu. Geldi. Hocam güzel. Bu neyin açılımı? X eksi 1'in parantez karesi eşittir. Hocam ben biliyorum ki artık eksi 1 yerine de i'nin karesi diye yazabiliriz. Okey abi, çok güzel. Ne olacak? Benden x'i bulmamı istiyor. Hemen iki tarafını kökünü aldık abi. Kökler gitti. Ne oldu? X eksi 1 i mi oldu?
Buradan at karşıya x eşittir 1 artı i oldu. Bu x birim olsun. O zaman x2 ne olacak? 1 eksi i. Bakalım. 1 artı i, 1 eksi i. Güzel. Bak bu da çok güzel çözümdür. Bilgin olsun. Hemen diğerine bakalım hadi. Hocam birincinin karesi birinci ile ikinciyi çarpmış, iki katını almış 4 olmuş. O zaman iki katını almasaydı o zaman hemen 4'ü 2'ye böl. 2 demek ki ikinci çarpan 2. Eksi olduğu için de eksi 2. He, demek ki o zaman abi. O zaman burası x eksi 2'nin parantez karesi olsa x kare eksi 4x veyahut da dur. Hiç öyle yazmayalım. Şunun gibi güzelce bir açık yazalım. Birincinin karesi çarpımının iki katı ikincinin karesi eşittir. Buradaki artı 5'i gene ben şöyle ayırıyorum. 4 burada, eksi 1 burada. Attık mı karşıya gene zaten bu ifadeyi veriyor. Hocam zaten burası gene x eksi 2'nin karesi gelecek. Ben eksi 1 gördüğüm yerde artık i kare yazabilirim. Tamam abi, çok güzel. Hadi hemen iki tarafında kökünü aldık. Tak tak gitti. X eksi 2 eşittir i mi oldu? Buradan x 2 artı i, bu x birim olsun. X2 de 2 eksi i. Güzel bir çözüm. Hafızaya at bunu. Şimdi hemen geldik diğer soruya. Denkleminin diyor bir kökü 3 artı 2i ise. Hocam sen zaten bana söyledin. Demek ki diğer kökü hemen 2 eksi 3i. Tamam. A çarpı B. Benim A'yı bulmam için burada kökler toplamını mı kullanmam lazım? O zaman yani artık köklerim zaten bunlar. Hemen ben bunları bir toplarsam bunları. Buradan 4 mü olacak? Demek ki bunun kökler toplamı 4 olacak. Hocam kökler toplamı neydi bunun? Eksi b bölü a'ydı. Yani eksi a. O zaman 4'e mi eşit oldu kökler toplamından? Buradan eksiyle çarp. A ne oldu abi? Eksi 4 oldu. A'yı bulduk. Hocam kökler çarpımı neydi? C bölü A yani B bölü 1'den B eşittir. Kökler çarpımında bunu ben iki kare farkı gibi mi düşünüyordum? Hemen reel kısımda reel kısmı çarp. 2 kere 2 4. Sanal kısımda sanal kısmı çarpacağız. Artı ile eksinin çarpımı eksi. 3 kere 3 9. I ile i'yi çarp. I kare. Hocam i kare zaten eksi 1'di. Eksi eksi gıdıklardı abi. Artı olurdu. O zaman b ne olacak buradan? 4 artı 9'dan 13 olacak. Demek ki a eksi 4 b 13. A çarpı b ne olacak abi? A çarpı b de eksi 4 çarpı 13'ten eksi 52 olacak diyoruz. Olay bu. Evet. Denkleminin reel kökleri olmadığına göre hocam bir kere reel kökü yoksa demek ki bunun demek ki diskriminantı sıfırdan küçük. A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri diyor nedir? Tamam abi, hemen ben bunu bir hesaplayayım hadi. B kare eksi 4 AC.
Küçük 0. B ne? 7. 7'nin karesi. Eksi 4 çarpı 2 çarpı A'mız çünkü 2. C'de A küçük 0. 49. Eksi 8A küçük 0. At karşıya 49 küçüktür 8A. Hocam her tarafı 8'e bölüp de yapabilirsin. Öyle yapmayı da bilirsin. En küçük değeri mi diyor? Hocam ben buraya eğer 6 yazarsam. Bak şimdi 6 kere 8 48 büyüktür 49 olmadı. 7 yaz. 7 kere 8 56 büyüktür 49 oldu. Demek ki abi A'nın en küçük değeri 7'dir diyoruz. Olay bu. İnşallah gençler anlaşılıyordur. Yine diyorum kapatıyorsun. Çözümü görmeden kapat. Kendin çözmeye çalış. Sonrası zaten çocuk oyuncağı. Geldik diğer sayfamıza arkadaşlar. Şimdi de geldik abi i'nin kuvvetlerine. İ'nin kuvvetlerinde nasıl bir hamle var? Hemen hadi bir onları görelim. Şimdi i'nin birinci kuvveti zaten her sayının birinci kuvveti i'di. Pardon, her sayının birinci kuvveti kendisine eşitti. Otomatikman i'nin birinci kuvveti de i. İ'nin karesi yapmıştık eksi 1. İ'nin küpü eksi i. İ üzeri 4 1'e eşit. Hocam i'nin küpü niye eksi i? Abi hiç soru işareti bırakmıyoruz. Abi i'nin küpü. Hocam ben i'nin küpünü i'nin karesi çarpı i üzeri 1 diye yazamaz mıyım? E zaten i'nin karesine sen eksi 1 dedin. I üzeri 1 de i. I ile eksi 1'i çarpı abi. Eksi i. He, tamam. Güzel. İ üzeri 4 1. İ üzeri 4'ü de i'nin karesinin karesi diye yazarsan i kare eksi 1, eksi 1'in de karesi çift olduğu için artı 1 de oradan geliyor. Ve bundan sonrasına baktığın zaman i üzeri, ben i üzeri 5'i i üzeri 4 çarpı i üzeri 1 de yazarsam zaten i üzeri 4 1'di çarpı i de i geldi. İ üzeri 6'yı da i üzeri 4 çarpı i kare diye yazarsan eksi 1 gelecek, bla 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 böyle gidiyor. Hemen demek ki burada bir silsile var. Dördüncü kuvvetten sonra diyor tekrarlandığı için 4'ten daha büyük bir sayı olduğunda sayıyı 4'e böl diyor ve kalana bak. Eğer kalan 1 ise diyor sonuç i'ye eşit. Kalan 2 ise eksi 1'e eşit. Kalan 3 ise eksi i'ye, kalan 0 ise yani eğer sayı 4'e tam olarak bölünüyorsa demek ki onun sonucu da 1'e eşittir diyoruz. O zaman abi hemen baktık 15. Abi hemen 15'i 4'e böl. 3, 12, kalan 3 mü? Abi 3'te neydi? Eksi i. Demek ki burası hemen eksi i diyorsun.
Hocam 4'e bölünme kuralı vardı. Ufaktan bir hatırlatsan hani insanlık hali unutuyoruz. Hemen hatırlatalım. Eğer sayı iki basamaktan büyükse, yani 3, 4, 5, 6 basamaklıysa abi son iki basamağı benim için hayati önem taşıyor. Demek ki burada ben sadece son iki basamağını 4'e bölerek sayının kalan kısmını bulabilirim. O zaman hemen ben 90'ı 4'e bölersem 90 bölü 4 22 88 kalan 2 mi? 2. Demek ki burası abi i'nin karesine eşit. Hocam zaten i'nin karesi neydi? Eksi 1'di. Hocam eksi geldi hocam. Abi üstü eksi bırakmayacağız. Bırakmamak için ne yapacağım? 4'ün katlarını ekleyeceğim. Bak 4'ün katlarını ekle. O zaman ne olacak burası? İ üzeri eksi 7 artı. Ben abi 4'ün hangi katını ekleyeyim ki bu eksiden kurtulsun? 4 eklersem eksi 7 artı 4 eksi 3 olmaz. 2 katını al. 4 kere 2 8 ekle yani. 8 eksi 7'den 1. İ üzeri 1. O da nedir? İ'dir. Güzel. Peki baktık buna. Hocam ben şunu bir şöyle bir yazayım ya. Hocam zaten bir kere burası 4'ün kuvveti. Yani bu sayı bir kere bunun üstü 4'e tam olarak bölünüyor. Bölünüyorsa zaten bir kere burası kesinlikle 1 olacak. Hiç işlem dahi yapmaya gerek yok. Çok güzel. Çarpı i üzeri 15. O zaman 15'i zaten bak burada yapmıştık. Kalan kaçtı? 3 müydü? O zaman demek ki bu kısım i üzeri 3'e eşit. İ üzeri 3 eksi i'di. O zaman 1 çarpı eksi i'den ne olacak? Eksi i olacak diyoruz. Güzel. Hemen geldik sağ tarafa. İ üzeri 2001. İ üzeri 2001 artı i üzeri 2093 eksi i üzeri 1987 vermiş. Hocam gene iki basamaktan fazlaysa ne yapıyorduk? Son iki basamağı 4'ün katıysa o sayı demek ki 4'e tam olarak bölünür diyorduk. Zaten bunun hocam son iki basamağı 0, 1 yani 1. Zaten 1'in 4'e bölümü nedir abi? 1'dir. Demek ki burası i üzeri 1'den i olacak. 93. 93'ü hemen 4'e böl. 23 çarpı 4 92 olur. 93 eksi 92'den 1 olur. İ üzeri 1 neydi? İ'ydi. Demek ki bu da i'ymiş. Eksi 87. 87'yi 4'e bölersek 21 çarpı 4 84. 87 eksi 84'ten 3 olur. 3'te neydi? Eksi i. Bak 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 yılanlığı görüyor musun? Eğer sen buradaki eksiyi paranteze almazsan abi hayırlı işler. Eksi ile eksinin çarpımı artı i, i, 2i artı i daha 3i. Güzel. Eğer hata yaparsan i'yi işaretlersin. Bilgin olsun. Eksiye artıya çok dikkat et. Şimdi geldik hocam 103'e kadar yazmayacağız tabii ki de. Her şeyin bir güzel kuralı var. Şimdi bunun zaten 1. İ üzeri 1, i üzeri 2 diye gitmiş abi. İ üzeri 3. O zaman demek ki ben burada bir silsile yakalayacağım. Yani kesinlikle bu toplandığı zaman Her dörtlü grupta veyahut da beşli altılı grupta bir sayıya eşit olması lazım. O zaman hemen ben şunu i üzeri 4'e de açsam. Artı i üzeri 5 diyelim. Artı diye gitsin bu böyle. İ üzeri 1 i'di zaten. İ'nin karesi eksi 1. İ'nin küpü eksi i. Bak hepsi burada yazıyor. Eksi i. İ üzeri 4 artı 1. Bir topla şunları abi. Vay vay vay. Demek ki her dörtlü toplam 0. O zaman 4, 8, 12, 16 bla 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 kaça kadar gidecek abi? İ üzeri 100'e kadar mı gidecek? Aynen. İ üzeri 100'e kadar. Hepsi bunlar birbirini götürecek mi? Götürecek abi. Benim elimde ne kalacak? İ üzeri 101, i üzeri 102, i üzeri 103. İ üzeri 101 zaten 101'in 4'e bölümü 25 çarpı 4'ten 100, kalan 1, yani i üzeri 1'de i. 102'nin 4'e bölümü 25 çarpı 4'ten 100, kalan 2, 2'de neydi? I kareydi. Hadi bunları şimdilik şöyle yazalım. Sonra zaten işlemi düzenleyeceğiz. 25 çarpı 4 100, 103 eksi 100'den 3, bu da i üzeri 3. Zaten i i'ye eşit. İ kare eksi 1. İ küp eksi i'ye eşit. Çok güzel. Tak tak gene gitti bunlar. Ne oldu abi? Eksi 1'e eşit oldu diyor.